Herkese merhabalar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda şey oynayacağız. Ben bu sesini ne dedi? Neyse böyle kalsın ya siz. Herkese merhabalar. Bugün videoma hoş geldiniz. Bugün videomda Cuphead oynayacağız. Nerede bulduğunu söylemeyin. APK burada ama şeyde isminde Cuphead. Cuphead. Yani yazılışı bu. Yani APK Play'den de yükleyebilirsiniz ya da şeyde de neydi ya? Play Store'dan. Şimdi gözümüzü takalım. Ay ya bu bayağı da saçımda bayağı şey varmış. Ha. Taktı gözlüğümüz, şimdi oynayabiliriz. Ama ikinci bir harita girelim. Kazandığı harita mı gireceğim? Şu ama sizi bilmediğiniz olduğu için ben de sizlerle beraber. Yüzümü birazcık göremeyebilirsiniz çünkü çok yanlış yere taşımışım. Çok yanlış. Şimdi çiçek adamda. Dur şu mudu? Şu an zor görüyorum. Bu ne? Ya ne oluyor? Ne? Ay sen. Neyse ya. Ya Nara? Şapşal. Sen altı üstü bir çiçek. Ay. Şuraya geri gidelim. Bir daha pompa. Ya sabır. Ya çiçek adam sen adam olmayacaksın ha. Ya sen bir nasıl adamsın be? Ay ya yine mi ya? Canım bir oldu. Yukarıda bir tane ışıklı mışıklı bir şeyler var. Yani şurada şöyle atıyoruz ya öyle. Ne tam kamerayı götürdüm bak. Şurada üst yukarıda o da bizim canımız. Aslında 3 tane canım olman gerek. Ama markette aldığım için tabii ki de 4 canım var bak gördüğünüz zaten. Oo iyisin he. Dur. Allah. Yeter. Ya göndermesi ya. Arkadaşlar ben bir daha başlayacağım. Bu ne ya? Hemen başlayınca başladı. Bak.
Geçtim. Şey modunu açtım. Aha aha. Ya sabır. Çok zor. Ben bunu yenmekten bile zorlandım orada. O zaman hadi. Ay sen. Gözlüğümü çıkaracağım artık. Göremiyorum ki. Başla başla. Bu beni oyun delirtecek ha. Ona göre. Hoppala. Nasıl? Kaçtım. Tövbe. Yeter diyeceğim, yeter. Tamam. Bu ne? 100 kişi. Ay. Sen çekil ya. Dayanabileceğim. Ya bırakın beni. Selamünaleyküm. Lan beni bırakın ha. Oğlum yeter. Ya bunu ne göndermezsen şaşırma. Ay ya Sıla ya Sıla ne? Gerçekten ha. Uy, iyi ki zamanla kaçtım ha. Allah. Ya bu ne? Bir daha gönderdi böyle. Uçan falan. Gel. Gelmedi. Aa! Ne yapıyor? Çılgın mısın? Canım az. Hayır. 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 Ben bu bölümü geçtim de zor geçtim. Ben bunu başka bir bölümü geçtim. Şimdi sebzelerini geçmiştim. O da zordu.
3 tane karakter vardı. O da soğan. Ben getirdim şurada. Bayrak asılı çünkü ben kazandım. Patates, ilk önce patates, sonra da soğan, sonra da havuç. Havuç en zoru bu arada. Şimdi daha 6 dakikayı doldurmuşuz. Nünüt, nünüt. Dur. Al lan şunu. <laughs> Birazcık hızlanıyor. Hadi. Oo, programı yap. Hadi. Lan, hayır. Soğan saldırması başka bir çocuk geldi. Lan. Ya. Bu arada 6 20 oldu. Beni. Kaybedeceğin yanındayım. Buraya getirdim. Şimdi annesini çözülecek zaten. Sonra da soğanla gelecek. Ay. Çocuk. Aa geldi. Geldi geldi. Bu ne lan? Lan. Ya gidin. Gidin gidin. Kaç. Kaç. Kaçsana. Neyse. Ölüyordum. Hayır. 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 Yavaş kalmış dakika. 8 dakika ne ara geldi? Ben nasıl? Öyle.
30'ar düşman. Ay. Ölürüm. Hayır. Hadi lan. Gelme lan üzerime. Hayır. Sen oynayacağın oyunu ya. Bir daha. Son bir kez daha deneyeceğim. Arkadaşlar ben de Squid Game'deki o maskeleri gelecekti yani. İki günde. Tamam öyle dedim. Ağlamasın da birazcık kendimizi verelim. Değil mi? Gelin. Ha. Ha. Ha, bunun pili bitmek üzere. Yani bunu dinlendirmemiz gerek. Arkadaşlar bu video hemen bitebilir çünkü şarj yeri altından geldi az önce gördüm. Bak zorlu şeyler var. Hayır. Ya bu ne? Ya! O silah kuşlarım var ya. Geberteyim mi? Geberteyim mi? Geberteyim mi? Geberteyim mi? Bak hala gülüyor. Gülmekten geberme. Tam videomuzun sonuna geliyoruz artık. Ne oldu lan? He, tamam. Arkadaşlar bu video çok güzeldi ama bunun pili bitmek üzereymiş. O yüzden bu bize yazdığı için yani bunun yani o yüzden de videomuzu kapatıyoruz. Hadi bay bay.